La oğlum bu bildiğin Ferrari la.
Bırak oğlum, makyajı yok, ne olacak la, senin araba bin basar amına.
Geçer miyiz biz bunu?
Yani onu bilmem de senin arabanın ruhu yeter yani.
Kaçta? Hayır.
Heh.
Kemerini tak oğlum.
Niye lan?
Ben bununla kapışacağım.
Manyama la salak.
Kapışacağım.
Oğlum la.
Artık geldi bir yere kadar.
La oğlum şaka etme la, adam bir zobada yer la. Oğlum manyak manyak iş yapma lan.
Tak ulan kemerini. Hayır. Adam bizi geçti ya.
Makyaj dediğim bir yere kadar oğlum.